Merhaba arkadaşlar. B bölü A kesrini önce en büyük yapalım. En büyük yapabilmek için pay kısmını en büyük seçmeniz lazım. Payda kısmında en küçük seçmeniz lazım. Bu değerler ne olabilir? Baktığımızda şeklimize B değerini en fazla 14 seçebiliyorum. Çünkü B bir tam sayı. En büyük değerimiz 14. A içinde en küçük değerimiz 2'den büyük olacak, yani 3'tür. O zaman B bölü A kesrinin en büyük değeri 14 bölü 3. En küçük değerine bakalım. B bölü A kesrini eğer en küçük yapacaksak bu kez pay kısmını en küçük, tam tersi payda kısmında en büyük yapmam lazım. Değerlerimize bakalım. B'nin en küçük değeri ne olur? 10'dan büyük olacak, yani 11 olur. A'nın en büyük değeri de 6'dan küçük olan 5 olur. Buradan da en küçük değerimizi bulmuş olduk. Yani sonucumuz 11 bölü 5'tir. Bu iki sonuç toplanacakmış. Soruda öyle verilmiş. Yani en büyük değerle en küçük değerin toplamını bulunuz. Topladığımızda 14 bölü 3 artı 11 bölü 5 payda eşitliyorum. Yani bunu 5 ile şunu 3 ile çarptığımda 5 çarpı 14 70, 3 ile 11'i çarparsam 33. Payda da 15 ile eşitlemiştik. Sonucumuz buradan 70 artı 33 103 bölü 15 olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. İyi çalışmalar.